Sağlıklı, huzurlu, bol güneşli, baharın geldiği, koronanın bittiği e, günler dileklerimizle e, programımızı açıyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ramazan'ın ikinci haftasındayız. E, umarım e, Ramazan ayını da e, güzel, huzurlu bir şekilde geçiriyorsunuzdur. Bu kısmi kapanma olduğu dönemde sayıların ısrarla düşmediği, sayıları düşüremediğimiz, e, altmış bin bandının bir şekilde altına indiremediğimiz dönemde maskenin önemini, sosyal mesafenin, kalabalık ortamlarda e, bulunmanın e, önüne geçmenin e, önemini bir kez daha vurgulayarak e, bu girişi yapmak istiyorum. E, İnşallah Ramazan'ın dinginliğiyle de beraber, beraber e, bu dönemi rahat geçiririz. Sayıları aşağı yönlü çevirmeyi başarırız diyorum. Çünkü e, sayılar azalacağı yerde hatta bir miktarda e, yükseldi, altmış bin bandına takıldı kaldı. Tabii bizim herkesin üstüne düşen sorumluluk var burada. Her bireyin. E, bizler yani kendi ailemizde bile neredeyse görüşmüyoruz. Kalabalık ortamlarda bulunmuyoruz. Ramazan'da iftarlardan kaçınıyoruz. Bu tarafı bir daha hatırlattıktan sonra maskelerimizi biz e, sosyal mesafemizi sağladık. Birbirimize dönük değiliz. E, size daha iyi hitap edebilme adına maskemizi çıkarıp devam edeceğiz. Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk.
Kendinizi bir tanıtırsanız e, izleyenlere, dinleyenlere.
Nihat Erdem, Manisalıyım, Somalıyım. Tıp Fakültesini on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi bitirdikten sonra dahiliye ve alerji branşlarını Ege Üniversitesi'nde tamamladım. iki bin beş yılında alerji uzmanı oldum. Daha önce sekiz dokuz yıl Bursa Devlet Hastanesi'nde çalıştıktan sonra üç yıllık bir özel deneyim sonrası geçen yaklaşık bir yıl önce Hayat
E, tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Hastanesi.
E, konumuza girelim hemen. Yani bahar geliyor. E, şimdi daha da hissetmeye başladık. Mart'ta soğuk geçmişti. Nisan'da yine o soğuğu hissettirmişti ama bahar gelmeye başladı yavaş yavaş. İşte polenler çıkıyor. E, alerji mevsimi de başladı. E, kimilerinin şikayetleri başladı. Bu bahar alerjisi nedir? Yani neden kaynaklanır? E, yansımaları nelerdir?
Evet, var tabii. Bahar alerjisi halk arasında bahar nezlesi, saman nezlesi, tıp literatüründe alerjik rinit, alerjik nezle, alerjik rinokonjonktivit dediğimiz tanımladığımız bir tablo. İşte genellikle bahar döneminde Mart, Nisan döneminde başlayıp işte Temmuz, Ağustos, bazen sonbahara kadar devam eden, işte burun ve göz yakımını de, devam eden bir alerjik hastalıklar grubu diyebiliriz. Adı hani bahar alerjisi, polen alerjisi ama tabii bahar alerjisine tek başına polenler sebep oluyor mu? Olmuyor. Polenler dışında Ev tozu akarı, mite dediğimiz e, yün yorgan, battaniye, halıda bulunan ev tozu akarları özellikle bahar gelişinde Mart on beş, Mayıs on beş ve sonbahar gelişinde Eylül on beş, Kasım on beş döneminde dış ortam sıcaklığının geceleri eksi beş, gündüz on beş yirmi derece çıkması binalarda terleme yaptığı için o dışarıdaki terleme eve nem olarak yansıyor.
Hmm.
Yansıdığı zaman da ev tozu akarı özellikle sezon geçişlerinde bir miktar daha fazla oluyor.
Daha fazla havaya karışıyor.
Fazlalaş tabii.
Evet.
Yani evdeki nemden dolayı ev tozu yoğunluğu arttığı için bahar döneminde bir nebze daha artar.
O tarafı bilmiyordum. Hmm.
Yani bize polen alerjisiyle gelip yakınmaları çok
Bahar alerjisi illa polen demek değil yani.
değil. Özellikle sezon geçişlerinde, her iki sezon geçişinde varsa ev tozu akarı da çıkabiliyor.
Hmm.
Onun dışında bu küf mantarları dediğimiz, hani ev içinde bu akan, kokan ya da cam,
Yani o sıcaklık farkı baharda daha fazla olduğu için. Evet.
gece gündüz sıcaklık farkından dolayı binalar terleme yapıyor. Yani ısı farkından dolayı o terleme ev tozu yoğunluğunu arttırıyor.
Hmm. Hmm.
Bunun dışında küf mantarı da var. Hani ev içi küf mantarı dışında bu ağaç kovuklarında bulunan ve ağacın kuzey e, taraflarında bulunan aynı polen gibi havada, rüzgarla taşınan alternaria veya cladosporium dediğimiz küf mantarları özellikle Nisan-Mayıs döneminde yine alerjik rinit gibi burunda akıntı, kaşıntı, hapşırma yapıyor. Sizin dediğiniz gibi adı hani bahar alerjisi, polen alerjisi ama sadece polenlerin yol açmadığı, işte ev tozunun veya küf mantarlarının yol açtığı hastalık silsilesi diyebiliriz.
Hmm. Hmm. Yani baharda o işte ortam şartlarından dolayı da hem küf mantarlarını söylediniz hem de akarların, maytları, ev tozunda da e, yatkınlığı şeyi artıyor.
Ev tozu akarları. Bahar döneminde evet.
E, ortamı ona göre değiştiriyor. Peki e, bulguları ne? Yani hani ne olduğu zaman alerjik tarafından şüphelensinler? Yani çok başı burun akıntısı, göz kızarıklığı var ama daha böyle de farklı, e, çok bariz olmayan bulgular da var mıdır?
Evet. Şimdi tabii Covid zamanı olduğu için çoğu hasta alerjik miyim, Covid miyim?
Evet, şimdi iyice karıştı zaten.
Evet, birbirine karıştı.
Doğru.
Sizin dediğiniz gibi burunda akıntı, kaşıntı, hapşırma, tıkanıklık, geniz akıntısı, kulak içinde özellikle damakta, boğazda kaşıntı,
Burnumuz aksa biraz panikliyoruz. Evet. Şimdi anlattığınız her şey.
gözlerde yanma, sulanma, kaşıntı, bazen koku alma duyusunda azalma, koku kaybı da olabiliyor alerjik dönemlerde.
Evet. Hmm.
Özellikle hani e,
Şu saydıklarınız şey, Covid'in de bulguları o kadar karıştı ki insanların kafası karma karışık olacak.
evet. Yani en azından ateş, halsizlik, çok bitkinlik yapmıyor ama tabii kronik bir yorgunluk yapıyor tabii alerji hastaları.
Ha.
Bir de alerjik nezleli hastaların hani astım semptomları, öksürük, nefeste yetmeme, daralma, hırıltı, ötme gibi semptomlar da eşlik edebiliyor. Ama genel tablo sizin dediğiniz gibi burunda akıntı, kaşıntı, hapşırma, tıkanıklık, işte gözlerde yanma, sulanma, kaşıntı, kızarıklık, kulak, damak, boğazda kaşıntılı seyrediyor.
Hmm. Kaşıntı, yorgunluğu da içine kattık.
Tabii yorgunluk, halsizlik, sürekli yani uykuyu tam almadan kalkma, güne yorgun başlama gibi semptomlara yol açıyor maalesef.
Evet. Peki yani son yıllarda veya işte ya son on yılda diyebilirim, böyle alerji sanki daha ön plana çıktı.
Evet.
Yani önceden de e, Böyle var mıydı yoksa son zaman hani tanı testten insanların algısının da sosyo-kültürel seviye artınca mı oldu yoksa başka bir nedeni de var mı yani?
Daha duyarlı bir miktar tabii onun etkisi var.
Bu kadar artmasının nedeni?
Şöyle Fatih, Fatih Bey, e, ben hep şu örneği veriyorum. Hani Doğu Almanya, Batı Almanya örneği diyoruz. Hani sonuçta vücut denge halinde alerji konusunda. Hani bir yanda enfeksiyon var, bir yanda alerji var. Eğer sizin hani vücudunuz enfeksiyonla uğraşmazsa, siz ne kadar hani mikropla, viral enfeksiyonla, işte parazitle karşılaşmazsanız bu kez vücut bu kendini nasıl gösteriyor? İşte alerjik nezle, gıda alerjisi, egzama, astım şeklinde gösteriyor.
Hmm.
Ama özellikle mesela köy kültürü, yaşam tarzı dediğimiz hani ya, kaba bir tabir ama hani yalın ayak paşa kabak deriz biz yörük milleti olarak.
Hmm.
Yani çok toprakla manşe olan, muhatap olan kişilerde vücut endotoksinlerle, mikropla uğraştığı için hani alerji vakit kalmıyor gibi düşün. Ama ne kadar izole, hani şu anneler vardır ya, o pis elini değdirme, elleme, işte elini yıkadın mı, atıyorum köpeği elleme, kediyi elleme, ufacık bir enfeksiyon hemen antibiyotik verilmesi, işte parazit ilaçları kullanılması, hepatit A aşısı, B aşısı, rotavirüs aşısı hepsinin yapılması, e, vücut hani enfeksiyona karşılaşmadığı için uğraşlar tek şey ya gıda oluyor ya polen oluyor onlar.
Hmm. Elleme, evet. Hmm.
İkinci problem daha çok evcil hayvan beslenme alışkanlığının artması, öyle söyleyeyim. Mesela çoğu hastamız artık kedi özellikle çok besleniyor. Bunun da tabii etkisi var. Sonuçta ne kadar çok alerjik birey varsa evlenme riskleri fazlalaşıyor. Çocukların da alerji olma riski artıyor ama tabii bir de en önemli göz ardı edilmemesi gereken küresel ısınma.
Hmm.
Öyle söyleyeyim.
Hmm.
Şimdi normalde yani Mart sonu, Mayıs'ta falan hatırlarsanız hani bahar gelirdi. Ancak şeylerimizi, kabanlarımızı çıkarırdık, öyle söyleyeyim. Mart, Mayıs sonunda da ağaçlar hani normal soğuktan sıcağa çıktığı zaman aniden belki bir hafta, iki hafta, üç hafta polen yayar. Sonra her şey yatışırdı. Yani eskiden hastaların yakınmaları belki birkaç hafta, birkaç ay sürerken bu küresel ısınmadan dolayı daha ılık kışlar, daha ılık baharlar gelişince polen süresi uzadı, öyle söyleyeyim.
Bahar erken geliyor ve uzun sürüyor. Hmm.
Yani eskiden klasik bizim bildiğimiz çimenler, hani hububat polenleri işte Mart, Nisan, Mayıs gibiyken son zamanlarda artık Ekim, Kasım, ara şeye kadar, yani sonbahar girişine kadar da yakınma yapmaya başladılar.
Uzadı.
Yani küresel ısınmadan dolayı da alerji hasta sayısında bence belirgin artış var.
Peki yani tanısını nasıl koyuyoruz? İşte bir işte bulgular var. Onun dışında yöntemler nedir? Tahlil, tetkik mi yapıyorsunuz?
Dediğimiz gibi tabii klinik hikaye önemli. Hani burun yakınması, göz yakınması var mı? Acaba bunu başka yapabilecek, atıyorum kişinin sinüziti varsa çok alerjiden uzaklaşmak gerekiyor atıyorum.
Hmm.
Bir bronşit öyküsü varsa, enfeksiyon öyküsü varsa hani alerji biraz dışlıyoruz ama şüphelendiğimiz hasta şunu yapıyoruz. İyi bir klinikten ve fizik muayeneden sonra e, altın standart bizim için deri testi, deri prik testi dediğimiz olay.
Hmm.
Deri prik testi de koldan yapılıyor, öyle söyleyeyim. Bebeklerde bazen sırttan da yapılabiliyor.
Şu, bu deri prik testindeki amaç hani burunda, gözdeki olayı birebir simüle etmek için. Hani siz şüphelendiğiniz, çok fazla alerji yol açtığını bildiğimiz alerjenleri kol içine veriyoruz. Ufak bir iğne cilt altına geçiriyoruz. Eğer vücut ona karşı spesifik I G dediğimiz, hani alerji gösteren antikor yapmışsa bizim verdiğimiz alerjenle antikor birleşip alerjisi patlatıyor. Ortama çıkan kimyasal kolu kızartıp kabartıyor.
Kızarık.
Diyoruz ki hastanın zeytin ağacına alerjisi var, çim alerjisi var, toza var, ne bileyim kedi köpeğe, kuşa var.
Hmm. Peki orada yani kaç tane etkeni ciltte deneyebiliyorsunuz?
Onun bir sınırı yok ama öyle söyleyeyim de hepsini yapmanın bir mantığı yok. Mesela atıyorum
En çok olanlar belki. beş tane mi, on tane?
çim, çim yani on beş yirmi tane falan yapıyoruz. Ev tozu çeşitleri var, küf mantarları var, ee, kedi köpek kuş tüyü var, işte yabani ot polenleri var, ağaç polenleri var. Şimdi sıkıntı biraz da bizi Bursa'dan kaynaklanıyor Fatih Bey. Mesela Eskişehir, Ankara'da şöyle söyleyeyim, karasal iklim olduğu için Mayıs'tan sonra, Mayıs'tan sonra her taraf sapsarı. Siz de görüyorsunuzdur.
Hmm, doğru.
Bir de ağaç çeşitliliği yok. Mesela Uludağ'da yaklaşık iki yüz iki yüz elli tane endemik bitki var. Yani huş ağacıdır, kızıl ağaçtır, yani çok fazla gürgendir, çamdır. Polen sayısı fazla. Hem süre olarak fazla hem de yoğunluk olarak diğer illere göre çok fazla. Yani onun için ben alerji hastalarına hoş geldiniz. Alerji <laughs> cehennemine diyoruz. Çünkü bu Çanak, yani Düzce, Sakarya, Kocaeli, Bursa, bu Çanakkale, Çanağı maalesef al, sulak, otlar kurumuyor öyle söyleyeyim.
Hmm, Bursa'da. Evet. Endemik sulak ve bitki örtüsünün zengin olduğu.
Yani çimenler kurumuyor. Bir de hani ağaç polenleri, yabani ot polen Uludağ'dan çok daha fazla ve çeşitli sayıda olduğu için sıkıntı. E, deri testinde bazen sonuç alamadığımız zaman spesifik iyi geliyoruz. Kanda hani şeye, çimene, zeytine, ağaca e, şey yapılan özel kan tahlillerimiz var.
Hmm.
Onları da hastanemizde yapıyoruz zaten. Hasta atıyorum şey antihistamini kullan, kullanıyor, ilacı bırakamıyor, sıkıntısı var. Veya atıyorum kolu test yapmaya müsait değil. O tür ufak bir grup olsa da onlarda spesifik iyi gelip kan tahlili yapıyoruz.
Hmm. Onda da kandan bakıyoruz.
Kan da bakılıyor.
Evet.
Ama asıl e, altın standart deri testi. Çünkü burundaki olayı birebir simüle ediyorsunuz testte.
Neden olduğunu sebep net görebiliyoruz.
Evet.
Ee, bir de yama testi diye bir şey var yani. O, o farklı mı? Deri testinden daha mı farklı bir şey mi?
Bu yama testi o hani tip bir reaksiyonu deri testi, deri prik testi, tip dört reaksiyonu diyoruz. Mesela bazı çocuk hastalarda süt alerjisi varsa I G aracılığı olmuyor, mix tip diyoruz. Onlara yapılabiliyor. Ama en önemli şey metal alerjisi olan ya da kozmetik ürünlere karşı bir atopik dermatit veya kontakt dermatit şeklinde bulgu veren kişilere yapılan bir test. O sırtta üç gün kalan, üç gün sonra değerlendirilen tip dört reaksiyonu gösteren bir test.
Hmm. Ya alerji direkt bu bahar alerjisi, mevsimsel alerjiye yönelik bir test değil o.
Değil, değil. O tip bir reaksiyonu gösteren deri prik testi ve spesifik I G'ler.
Daha, daha farklı bir şey. Ve bu şimdi e, kiminin işte e, o genetik şey mirası, yükü, e, kiminde daha alerjik bünye var. Yani ne yapmaları lazım? Yani alerji e, Çıktı diyelim işte to-, toza da çimene de alerji çıktı. Yani ne yapacak?
Ben bazen has
Nasıl kaçacak? Baharda ne yapabilir? Yani hani
ben hastalarımıza biraz e, şey yapacağım, mizah bir yaklaşım bulacağım. Mesela e, gelen hastalarımız genç e, çocuklar var. Yani en azından şunu diyoruz, takılıyorum. Kendin gibi sümüklü birisini bulma diyoruz en azından.
ha, evet.
Çünkü hem anne hem baba alerjikse çocuğun da yüzde seksen ihtimali çıkıyor alerji olma ihtimali.
Çocuğa aktarma.
İşte onun dışında hani ben bireyleri şunu öneriyorum, ebeveynlere. Yani çocuğu biraz salsınlar. Hani toprakta buluşsun, kediyi köpeği ellesin, elini yıkamasın.
Hmm.
Yani mikropla karşılaşsın ki alerjik ortaya etmek değil.
Çok fazla izole etmek doğru bir şey değil.
Yani gereksiz ne bileyim, hepatit A aşısıdır. Hani B'ye bir şey demiyoruz. Hepatit A aşısıdır, belki rotavirüs aşısıdır. Gereksiz antibiyotik kullanma kaçmaları gerekiyor. İşte evcil hayvanlar. Hani özellikle ilk iki yaşında, üç yaşına kadar bence evcil hayvan beslemesinler çocuklar büyüyünceye kadar, öyle söyleyeyim. Onun dışında hani yün yorgan battaniye kullanımını azaltmalarını tavsiye ediyoruz. İşte evde nem rutubet yapabilecek, akan, kokan bir yer varsa teda-, tamir ettirmeleri gerekecek gibi.
Hmm.
Tabii düzenli havalandırma.
Havalandırma iyi mi kötü mü? Bu sefer yani polene varsa dışarıdan gelecek.
İşte polen için, polen için şöyle bir sıkıntı var.
Ama dediğiniz gibi akarsa
Sabah seher altı ile on arası, bir akşam on dört, on sekiz, yirmi arası. O da yani bu yoğunluk bir miktar daha fazla oluyor. Ama onun dışında mesela ondan sonra havalandırılabilirler gibi.
havalandırabilir. Evet. Veya işte klimaların kendine göre.
Sizin dediğiniz gibi havalandırırsak polen giriyor, havalandırmasak toz artıyor.
Ama belki hastaya göre de değişiyordur.
Sıkıntı.
Yani hangi e, alerjene e, hassassa kişi ona göre belki de öneride bulunuyorsunuz yani.
Evet. Tabii kişi önemli. Mesela deminleri bir hasta gördük. Çam poleni alerjisi var ama çam çok bizim korktuğumuz bir alerjen değil. Çünkü alerjenin ya da polenin etkinliği, polenlerin çapı on beş ile yüz mikron arasında değişiyor.
Hmm.
Polen yapısı büyüdükçe hani solunum yollarının kaçması engelliyor. Hani burun kılları engelliyor atıyorum.
Yani daha
Alt solunum yoluna göze ulaşamıyor gibi düşün. Ama daha küçük yapıda olanlar daha fazla alerji.
daha fazla.
Çim en fazla bizim bu dönemde çimenler. Yabani ot dediğimiz yapışkan otu, Amerikan nezle otu çok alerjiktir. Ağaçlardan da korkumuz daha çok zeytin ağacıdır ve huş ağacı, kızıl ağaçtır. Çam, atıyorum kavak çok bizim korktuğumuz alerjen türleri değil.
Onlar da o kadar değil.
Değil.
Yani aslında kavak böyle daha fazla polen
Ama işte Fatih Bey, bu bek, yanlış bilinen şey, uçuşan şey dişi hücre aslında polen değil.
dediğiniz gibi yani küçük yani hmm, öyle mi?
Yani polen dediğimiz biliyorsun erkek gameti, D N A'yı taşıyan arıcı bir şey.
Hmm, evet.
Uçuşan hani Nisan-Mayıs döneminde özellikle pamuçuklar gördüğümüz onlar aslında göz yanılması, polen değil maalesef.
Değil. Hmm, onlar zararsız. İyi.
Çünkü kavak poleni daha erken Şubat, Mart gibi dökülüyor ve gözle gözükmüyor tabii.
Yani gözükmüyor. Peki yani kaçınma dışında tedavi yöntemi var mı? Yani hani ilaç, farklı yöntemler,
Evet. Şimdi sizin dediğiniz gibi hani ev tozundan bir şeyler yapabiliyoruz. Hani nevresim yastığı altmış derece yıkayın diyoruz. Yün yorgan battaniye kullanmayın diyoruz. Hani evi havalandırın, tamam.
belki halı kaldıracaksınız.
Halı falan varsa kaldırıyoruz. Kalın kumaş perdeleri kaldırıyoruz. İşte altmış derece yıkanıyor. Bir nebze önlem alabiliyorsunuz. Ev içi küf mantarları için hani Akan yeri şey yaparsa tamir ettirirsiniz. Kedi köpekten uzak durabilirsiniz ama ev polenden duramıyorsunuz ama dışarı çıkmamanız gerekiyor. Ben bazen takılıyorum, pamuk prenses gibi cam içinde duracağım diyor hastaya. Yani çok yakınması olana. Ne yapılabilir? Hani güneş gözlüğü takılabilir. Hani en azından göze maruziyet azalsın. Çünkü gözden, burundan ve ağızdan polenle karşılaşıyoruz.
Hmm.
Ve göz, güneş gözlüğü takılabilir bir. İkincisi maske kullanılabilir. Özellikle bahar döneminde. Bir tane eve taşıyoruz çünkü pikniğe gittiniz, akşama kadar saçınıza, burnunuza, kulağa, her yerinize polen kaçtı.
Hmm.
İşte geldikten sonra atıyorum en azından bir duş almak maruziyeti azaltır gibi düşün.
Yıkama.
Hani spor yapılacaksa altı on değil, hani biraz daha öğleye doğru veya gece sekizden sonra spor yapılması veya dışarı çıkılması gibi.
Hmm.
Ya da çok lodoslu bir havada dışarı çıkılmaması gibi.
Rüzgarın fazla. Yani ilacı var mı peki? Bu yani devamlı kullanabileceği, yani aslında alerji hapları var ama onları böyle devamlı kullanılmasını öner, öneriyor muyuz?
İlaç olarak da ya sıkıntısı olursa mecbur öneriyoruz. Yan etkileri var.
Hı.
Şimdi kilo aldırıyor, bazen karaciğer testlerini, fonksiyonları bozabiliyor. Yan etkileri tabii var. Kullandığımız nazal steroid dediğimiz, yani kortizonu burun spreyi öneriyoruz daha çok.
Hı.
Tabii onun düzenli kullanılması şart. Üçüncü günde etki ettiği için hani bazı hastalar daha önce bazı üç beş gün kullandığımız burun spreyleri var. Onlar gibi hani arada kullanıyor ama çok faydası olması için düzenli kullanılması şart.
Üç gün, üç gün kullanması lazım.
En azından üç günden sonra bazen iki ay, üç ay kullandığımız hastalarımız var. Onun dışında antihistamik veya montelukast içeren ilaçlar var. Göz damlası öneriyoruz. Hani göz yakınması olana. Astım için de işte gerekli inhaler tedaviler var. Hani gerekli hastaya tabii ki onları veriyoruz.
Hı.
De bunlar çözüm değil. Hani sadece hastalığı baskılamaya yarıyor mu? Evet, yarıyor. Günü kurtarıyoruz ama
Yani başka yöntem var mı? Yani tedavi yöntemi şöyle yapılabilecek gibi bir şey.
ben Fatih Bey şöyle söyleyeyim aslında. Bizim hastalarımız genellikle bahar nezlesi olan hastalar Temmuz'dan sonra rahatlayınca deve kuş gibi, affedersiniz, kafanızı gömüyorsunuz kuşa. Sanki bir daha olmayacakmış gibi davranıyor ama olacak bu.
Hı.
Hele Bursa'daysanız olacak mecburen. Hani yer değişimi imkanınız varsa kurtulabilirsiniz.
Hı.
Bursa'da maalesef o şansları yok. İşte ilaçtan e, ziyade bunu önleyebilecek veya ilaçlı çözüm olabilecek şey immünoterapi, aşı tedavisi dediğimiz alerji aşı tedavisi.
Hı.
Aşı da şöyle anlatıyor genellikle hastalara daha kolay anlayabilmesi için bal arıcılarını örnek gösteriyoruz. Onları mesela her gün arıyla uğraştığınız için günde bir iki arı sokuyor sağınızdan solunuzdan.
Hı.
Sürekli alerjene maruz kala kala işte blokan antikor oluşturuyor vücut.
Evet.
Spesifik I G yapımını azaltıyor. Bir sürü mekanizma duyarsızlaşıyor gibi düşün.
Vücut hissizleşiyor aslında bir yandan, duyarsızlaşıyor. Evet.
Atıyorum mesela arıcılarda yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz arı soksa arıcı herhangi bir şey olmaz. Ama belki üç yüz beş yüz arı on yirmi kişiyi öldürebiliyor gibi düşün.
Hı.
Yani bağışıklık kazandırıyorsun. E, aşı tedavisinin mantığı da o. Şimdi deri testi yaptıktan sonra kişinin diyelim çimen alerjisi var.
Ama her hastaya aşı öneriyoruz mu? Önermiyoruz. En azından bir ay yakınması olması gerekiyor bir. İkincisi haftanın yedi gün en az dört beş gün olacak. Hani ilaca rağmen ben çok rahat değilim diyecek veya öksürük, nefes darlığı, hırıltı gibi astım semptomları varsa ve şunu söyleyeyim aslında, sizin yaşam kalitenizi etkiliyor mu, etkilemiyor mu?
Hmm.
Hani çünkü asıl şey o yani.
Asıl şey o.
Çünkü uyku hali yapıyor, sersemlik yapıyor, atıyorum yaşam kalitesini etkiliyor, ders çalışmayı engelliyor, çalışma temposunu engelleyen bir rahatsızlık. Hani dışarıdan kolay bir hastalık gibi ama tabii bu da varsa immünoterapi öneriyoruz. Tabii immünoterapi bahar döneminde yapılamıyor. Çünkü immünoterapi dediğim şeyin içinde sizin duyarlı olduğunuz ne varsa, polense çim poleni veriyorsunuz.
Hmm. Hmm.
Ev tozuysa ev tozu veriyorsunuz ama şimdi polen havada var, siz de koldan polen verirseniz hasta daha kötü olur.
Ama zaten ortamda var.
Hani astıma tabi olabiliyor. Onun için hani sonbahar gibi kışa girerken immünoterapi aşı tedavisi öneriyoruz.
Yani neye göre karar veriyoruz? Yani hangi hastaya siz immünoterapi öneriyorsunuz? Hangisine bir şey yapmaya gerek yok. İşte basit işte burun spreyi veya alerji haplarıyla geçir.
Burun spreyiyle rahatsa, sezonu kısaysa mesela atıyorum zeytin poleni dört altı hafta arasıdır.
Hmm.
Hani Nisan sonu, Nisan yirmisi gibi hava durumuna göre değişiyor da Haziran başı, Haziran on beşte biter. Hani çok bunu immünoterapi taraftarı değiliz ama çimenler maalesef uzun. dört beş ay, altı ay havada sürüyor.
Hmm.
Huş ağacı dediğimiz ağaç iki üç ay var. Atıyorum küf mantarı yine üç dört ay olabiliyor. Hani çıkan alerjen önemli, tedaviye verdiğimiz yanıt önemli ama en önemlisi aslında hakikaten yaşamını etkiliyor mu, çalışmasını, uykusunu, günlük yaşam kalitesi etkiliyorsa immünoterapi vermek gerekebilir.
Kararı ona göre. Ya tabii aslında bu alerji böyle basit deyip geçiyoruz ama günlük hayatı, insanların yaşam kalitesini belki e, iktisadi açıdan bile etkiliyordur. Mesela nasıl basit grip, e, yani bir hesaplıyorlar şu kadar e, gün engelliyor çalışmayı, şu kadar mali tablosu.
Tabii ki.
Alerjide var mı öyle bir şey? Yani hani çünkü hani basit gördüğümüz bir şey yani veya bize de hafif geçiyor e, ama kimisinin hakikaten etkiliyor.
Tabii ki var. Ben genelde evet evet. Hakikaten yani uykuda sıkıntı var, sabah kalktığında yorgun kalkıyor bir de var. Hani çalışan kişi onundan iş verimi beklemek mantıksız. Yani öğrenciler var, sınava girecek öğrenciler var. Sürekli burnu akmak, kaşınmaktan göz, ders çalışamıyorlar.
Hmm.
İlaç veriyorsunuz, antihistamin bu kez hani algılamayı engellediği için al, kafa girmiyor, almıyor öyle söyleyeyim yani.
Tabii.
Tam algılamıyorlar ders çalışmasını falan. Ben gelen hasta şunu söylerim, hani Nasrettin Hoca misali, eşekten düşeni getirin bana. Hani halinden o anlar onun eşekten düşeni.
Doğru.
Şimdi dışarıdaki bir insan için ne olacak? Hani burnun kaşınıyor, hapşırıyor diyorsun ama gerçekten yaşam kalitesini bozan, işte toplum içine girmeyi engelleyen, hele şu dönemde Covid'li zamanında kimse hapşırınca, tıksırınca herkes bir kenara çekiliyor. Gözü yaşarınca ne oluyor falan diyor, grip misin, Covid misin diye öyle söyleyeyim.
Hmm, doğru.
İkincisi hani iş verimi düşmesi, rapor almalar, işte bir sürü ilaç kullanımı, ilaçlar pahalı biliyorsunuz. Hastanın ekonomiye katkıda bulunmamasını hesap ederseniz yani yıllık milyarlarca dolar zarara yol açan ciddi bir hastalık aslında.
Evet. E, şimdi sorulara da bir hızlıca bakarsak işte polen alerjim var demiş İnci Hanım. Çok fazla kaşınıyor, kaşımayı durduramıyorum demiş. E, ne önerirsiniz demiş. Yani orada evet.
Burun yakınması mı acaba? İşte burun spreyi,
Ellerim, ellerim de kaşınıyor demiş.
ya güneş alerjisi olabilir, polen açık havada onunla ilgili olabilir, öyle söyleyeyim. Bazen bu çimen poleni özellikle açık kalan yerle temas etli olabilir.
Ha, temas.
Antihistaminik alması lazım.
Hmm.
Antihistaminik haplarla yetmiyorsa düşük doz steroid içeren iğneler var.
Haplardan yani. Evet.
Onu öneriyoruz.
Hmm. Evet.
Kortizon içeren.
E, Deniz Hanım da sabahları güne hapşurarak başlıyorum. üç dört dakika ah, hapşuruyorum. Bu bir alerji belirtisi.
Şöyle söyleyeyim, hani e, toplumda çan eğrisi gibi düşünürsek Fatih Hocam. Yani toplum yüzde doksanı normal oluyor ama yüzde beşi bir uç grup, hani varyasyon denir ya, yüzde beşi diğer uç grup. Mesela bazı insanın burnu koku almıyor, yemek dibine yapışıyor, duymuyor.
Hmm.
O duyarsız grup, bir tam tersi duyarlı grup oluyor. Mesela sabah sıcak yatak, soğuk oda değişimi, işte gölge güneş değişimi, ne bileyim deterjan reyonun yanından geçme kokusu.
Hmm.
Kişinin çimene, çim poleni alerjisi olmuyor ama çimle benzin birleşip biçilen yerden geçtiği zaman sıkıntı yapabiliyor gibi düşün.
Hmm.
O muhtemelen o bayan herhalde hanımefendi de yalancı alerji, vazomotor rinit dediğimiz problem vardı. Muhtemelen cildi de hassastır.
Hmm. Evet.
Bağırsakları hassastır.
Ya buradan söyleyebildiğimiz böyle.
Evet o.
Evet. E, Orhan Kurt iyi yayınlar dilemiş. E, alerji, bahar alerjisi tedavi edilmezse bir sorun oluşturur mu demiş.
yüzde kırkında kırk beşinde astım gözüküyor en kötü ihtimal. En olabilecek şey o.
Hmm.
Ama dediğim gibi hani eşekten düşen eşekten düşen bildiği için hani halsizlik, bitkinlik, işe konsantre olamama, ekonomik kaybı işte düşünürsek çok daha fazlası var.
Hmm. Oradan da etkiliyor. E, ağzınıza sağlık Nihat Hocam.
Teşekkür ederim.
Yani soruları da hızlıca cevapladık. E, umarım izleyenlere, dinleyenlere, e, alerjisi olanlara da katkımız olmuştur. E, bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.